Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Creep oynayacağız. Ben buradan
Hello Creep ya Hello Neighbor'ın bir modu arkadaşlar.
Evet, ben buradan geçmek istiyorum.
Daha önce oynadın mı?
Evet.
Güzel, ben de oynamadım.
Hey, ben buradan geçmek istiyorum ama.
Ay, inemiyor musun?
İnemiyorum.
Onu niye oraya koydun? Onu niye oraya koyuyorsun?
İşte, işte.
E çık git buradan yavru kedi.
Dayı. Dayı.
Anahtar gerekiyor bize bir tane.
Abi ne?
Ağırlık.
Değil.
Değil mi? Hayır, şey sulama şeysi. Mantar tabancası.
Ya cam var mı cam? Dayımı, dayıyı sinirlendireceğim. Çekmecelere falan bakalım.
Bakalım bakalım. Aha, kapının anahtarını bulduk.
Nereden bildim ama burada olduğunu?
Çünkü modlarda çekmeceye koyuyorlar. Ben yorumlarda da görmüştüm. Birisi demiş abi çoğu modda çekmecede oluyor. Çekmecelere dikkat et. Gerçekten de öyle.
Çalıyorum. Çalma zamanı. Buralarda bir şey var mı?
Bence anahtarı buldun. Ee, başka bir şeye bak. Aa, bu bunun değil mi?
Haydi. Aha. Hı?
Ama önce bir dakika şu ışığa bas bence.
Işık? Hangi ışık?
Şurada bir dakika. Anam, anahtarı attın. Nereye attın?
Ben atmadım. Ya! Oydu Selami, Selami abi.
Ya burada bir tane ışık vardı. Ha şu. Şunu açmak için bence bu. Aha hayır, ışıklarmış. Pardon, devam edelim. <laughs>
Şuradan çıkamaz mıyım? Çıkamam. Çıkamam.
Kutu falan vermedim oyun sana. Kutuların altlarına bak mesela.
Tamam, alabilirsem.
İnşallah. <laughs> Çok kötü.
Uçuyor.
Evet. Hop. Tamam, bundan sonra da merdiven gibi çıkarsın.
Çok çıkarım çok.
Allah Allah. Bir şey çıkamadın yavru kedi ya.
Bizim köyde de inekler uçuyor.
<laughs> Haydi artık buradan da çık be.
Hadi hadi. Eh ama.
Haydi. Anam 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 düşeceksin. Allah'ım ya Rabbim ya. Oh be. İçeri gir, içeri gir.
Hayda.
Ana girilmiyor. Tersten gittin. Ya oyunun bug'ını aramaya kalkarsan oyun böyle sıkıntıya sokar seni.
Eh. Arkada ne var? Hiçbir şey.
Bence buradan gireceksin. Oranın anahtarını bulalım.
Burada mı?
Hayır, diğer taraftan. Bak onu kaldır mesela bütün kutuları.
Ne gülüyorsun dayı? Ne gülüyorsun dayı dayı?
Yavru kedi senle mod çok zor oluyor ya.
Bence adamlar zor yapıyor. Hayda. Dayı neye koydun?
Aha bak onları yık mesela, tabloları. Vur elindeki tabancayla. Aa bak. Kolmuş bu. Nereye açtı?
Nereden bileyim?
Bir daha çevir onu. Bir daha arkandakiyi açıyor. Arkandakini açıyor. O bak burada da kesin anahtar var. yüzde yüz ihtimal veriyorum burada gri anahtar var. Yoksa ben de Hello Neighbor'ı bilmiyorum abi. Tamam mı? Bu kadar.
Hello Neighbor bilmiyorsun.
Burada var abi. Burada o gri anahtar burada. Kutuları kaldır.
Hello Neighbor bilmiyorsun.
Burada. Bak sen bulamıyorsun şu an. Burada o anahtar var. Şapkayı kaldır.
Hello Neighbor'ı bilmiyorum.
Bak şapka, mavi anahtar.
Hello Neighbor'ı bilmiyorum.
Tamam ben gri dedim de sonuç olarak diğer kapıyı açan anahtar ya.
Ama gri dedin, bana gri dedin.
Ama ama bu anahtardan bahsediyordum.
Bana gri dedin.
Allah'ım yarabbim ya.
Bana gri dedin.
<laughs>
Bana ne?
Ama gerçekten bu kapıdan bahsediyordum.
Ben çalacağım bunu.
Anam.
What?
İşte modların güzel yanı, aşağıda düşüyorsun. <laughs> Girme oğlum aşağı.
What?
Aşağıda uçurum var. Modların güzel yanı öldüğün yerden devam ediyorsun.
Haklısın.
Bak bak. Oğlum bence orada bir şey vardır. Bir daha bak, dikkatli bak. Yokmuş.
Ya sen mi git ya? Karanlık yapıyor etrafı.
Lamba nasıl karanlık yapıyor ya?
Nereden bileyim ben? Ne?
Yavru hadi yavru. O yemek yemek. Yemek mi yiyeceksin? Aç mısın?
Evet.
Bak şuradaki dolaba baksana az önce girdiğimiz odada. Az önce yavrum yavrum.
Hangi dolap?
Bak adam sana oda verdiyse bir anahtar vardır içinde, tamam mı? Ha bak bak anahtar.
Anahtar yoktu var.
Ha şey, yani bir şeyler var, oda boş değildir.
Hani anahtardı bu? He, hani?
Allah'ım yarabbim ben gidiyorum ya. <laughs> O anahtarı da at, o da çöp.
Dayı banyo yapıyor. Basalım mı onu? Ben basmaya gidiyorum dayı.
Dayının nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Tabloların hepsini atsana. Mantar tabancasıyla. Belki arkalarında bir şeyler falan vardır. Düşsün hepsi yere. Aa bak. Aba nasıl bulduk ama.
<laughs> Beş dakikada.
Hmm, şimdi ne yapacaksın?
Şu ne ya?
Valla ben de ilk defa duy şey, duyuyorum ne görüyorum.
Ses çıkarma.
Anahtarı nerede kullanacağız biz şimdi? Kapı var mı o anahtarı kullanabileceğimiz?
Bilmiyorum.
Aa bak şunu kırmızıyla göstermiş adam oraya okla. Niye göstermiş? Oğlum orada bir şey olmalı bak, boşu boşuna göstermez.
Nereden biliyorsun? Belki gösterir.
Şunun arkasında anahtar var çünkü. Dürbün. Ha yok.
Aa, belki tabakların altında vardı.
Allah Allah.
Hayda.
Şimdi en son açtığımız en son açtığımız yere gidebilir misin?
Gittim.
Oradaki kapıya şu şuraya bir dikkatlice bakalım. Burayı açmamız gerekiyor bir şekilde. Bak şu arkadaki tabloyu indirmedin solunda. Sağında çok hızlı geçiyorsun. Orada. Allah'ım ya Rabbim ya.
Selami abi. Bence sen oynadın.
<laughs>
Bence sen oynadın. Başka bir mantığı yok. Bence sen oynadın.
Bak modlarda proyum. <laughs>
Bence sen oynadın. Daha önceden oynadın.
Bak bir odaya komple bakmadan diğer odaya geçiyorsun, bu sefer karman çorman oluyor. Onun için dikkat et. Her odaya bak.
Okey.
Bak şu yukarıda mesela bir şey var. O da saçma olsa da ona da bak. Bak dolabın üstünde.
Bir dakika. Hangisi bu mu?
Dolabın üstünde. Şu az önce şuranın üstünde burada.
Selami abi.
Ne o?
O hediye.
Kartı niye atıyorsun?
Ama Selami abi ben sağ tıka basmadım. Elimin üstüne elini koydun ya. O yüzden oldu öyle.
Ben mi bastım orada?
Evet sen bastırdın.
<laughs>
Yani ben suçsuzum. Masumum ben.
Anam yanıyorsun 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 lan. Öyle bir şey var mı oyunda? Biz buradan şunu aldık. Buna bir dikkatlice bakalım kardeş.
Evet.
Bak.
Bomboş bir şey.
Hayır bomboş bir şey değil. Şunu alıp şuraya götürelim.
Aa, bir dakika aklıma bir şey geldi. Anladım.
Tersten bak. Bir ses kaydetmişler, tersten şey yapıyorlar, çalıyorlar. Fark ettin mi? Bak tersten konuşma sesi.
Anlamadım mı yine? Demek istediğimi anladın mı? Sesi kaydediyorlar, sonra tersine çeviriyorlar işte sesi. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam hadi.
Bilmiyorum.
Bak mesela bir şey söyle.
Oh.
Hayır, düzgün bir şey söyle, onu ters çevireceğim videoda. Anlarsın.
Eee kaplumbağa deden.
Heh, bak. Şimdi bunu ters çeviriyorum.
Nerede bak.
Bak böyle, anladın mı? Anlamadım, videoda anlarsın.
<laughs>
<laughs> Anam.
Korktun mu?
Uçuyorduk oğlum yani, o, o nasıl bir soru? Gri kutunun ne olduğunu bilmiyoruz. Bence şeyi e, radyoyu gri kutunun oraya götür.
Evet.
Aa, değiştir bir daha. Radyoyu değiştir. Ne alaka bilmiyorum ama. Bak şunun üzerine gelince de basılıyor. Bir bas eyle. Basılı tut.
Olmuyor. Olmuyor.
Allah Allah. Bak bir yere kadar iyi geldik. Ama sonrası yok. Kanka gerekiyormuş bir de, duydun mu?
Hayır, ben varım, bu patlıyor ya.
Abi ama burada da çarpı diyor. Bak buna da dikkat edelim.
Bu boş bir şey. Daha önceden vardı.
Emin misin?
Daha önceden oyunlarda.
Ha. Allah Allah. Şimdi burayı açmamız gerekiyor. Biz burayı nasıl açacağız?
Fırlatayım mı?
Atma atma atma. Neyse atsan da bir şey fark etmez ki. Sonuç olarak bizim oraya girmemiz gerekiyor onu kullanmamız için. Atabilirsin yani, benim için bir sorun yok.
Ee,
Aa bak şu yandaki şeyi devir.
e, hiçbir şey.
Ne yapacağız ya?
Hiç bilmiyorum.
Dur kapatma kapatma, aç. Şu, şu boru ne? Şuradaki boru. Ne? Şuradaki boru.
Nerede ki?
Ha, hiçbir şeymiş. Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağız bilmiyorum. <laughs>
Dur gel, Allah'ını seviyorsan yakala bizi ya. Ne oldu?
E eğil düzelirsin. Oğlum ben bayağı biliyorum Hello Neighbor'ı. <laughs>
Ay.
Ne oldu, sinirlendin mi?
Evet.
Hop.
Bak modlarda, modlarda her şeyi araştırman gerekiyor. Didik didik. En baştan bakalım.
Baktım. Baktım.
Elma al abi, bak her şeyi araştır ya. Modda neyin ne olacağı belli olmuyor. Bak al şunu yere at. Bu ne? Al bunu yere at abi.
Oraların hepsine baktık.
Tamam, altta bir şey var mı mesela? Veya buralara da baktık değil mi? Bunun arkasında bir şey var mı?
Hı hı.
Bu ne yani? Bunu boşu boşuna buraya koymuş olamaz bu oyun.
Nereden biliyorsun? Belki boşuna koydu.
İşte böyle her şeyi düşüneceksin modlarda.
Her şey tamam. Ee, yoğurt, çilekli yoğurt, kaplumbağa, dedem, ee, yavru kedi, Selami abi.
Ya oğlum öyle değil her şey derken. Bak mesela şu radyo ile şu radyonun yerini değiştirelim. Çok saçma ama deneyelim. Olmadı bir şey. Olmuyor. Çok mantıksızdı. Böyle mantıksız şeyler de düşünme. Hmm, buradan geldik. Buradan geri gidiş yok.
Abi bir dakika.
Heh.
Aklıma bir şey geldi. Yok. Şunu çaktırmadan şuraya koyayım. Koyamıyorum. Ee,
Bunu kullanacak mıyız? Lazım mı bize?
bilmiyorum.
Kullandık mı hiç?
Aa, anahtar buldum.
Oha, nasıl buldun?
Hiç bilmiyorum.
Vay be, helal olsun yavru kedi.
Ah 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 falan diyor.
İşte tersten konuşuyor.
Evet.
Mesela yavru kedi diyorum ya.
Evet.
İdek. İdek diye çıkıyor mesela. Kedi idek. İdek. Böyle çıkıyor, anladın mı?
Evet.
Heh. Bu kadar ya. Neyse biz çıldırmadan bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Yeterdi.
Siz çözümü biliyorsanız yorumlarda birazcık yardımcı olun. Çok da yardımcı olmayın. Birazcık bize anlatın. Biz de ha bak böyle devam etmemiz gerekiyormuş deyip öyle devam edelim ve yavru kedi.
Aa, bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Heh.
Çok saçma bir şey ama. Ee, bir dakika. Ha, tamam. Ee, buradaki ışık. Tüm ışıkları kapatacağım. Böyle, bilmiyorum.
Hmm, ne olacak sonra?
Böyle bir mantık olabilir belki. Ee, bunun için nerede? Işık.
Ama şurada.
Işık ha.
Heh. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere.
Daha fazla bu tür oyunlar istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.